Tamam. <laughs> Abi şimdi konumuz şöyle. Şimdi Age of Empires Mobile bana yazdı. Samet dedi. Bütün Türk oyuncularını bilgilendirmen gerekiyor dedi abi. Çok çok bonkör olacağız dediler. Yani gerçekten bütün şu zamana kadar yatırım yapılmış bütün herkese emekleri boşa gitmemesi için bir sistem getirdiklerini söylediler ama bunu eleştireceğiz abi. İleride beraber eleştireceğiz. Şimdi oyun bize herkesin bilerek son günü bekledim. Hani herkes yayınlasın etsin, bilsin, öğrensin ki hani şey yapmayalım. Hani detay detay basit şeyler anlatmayalım. Biz inceden gireceğiz abi.
Evet.
İlk olarak oyunun getirdiklerini söyleyelim. 40 level kale getirdiler. Yeni araştırma sistemi getirdiler.
Evet.
T9'ları getirdiler. Ve bunun üstüne de şöyle bir sistem getirdiler. Bunları günlük yaptığın görevlerle, vali etkinliğinde getirdiği herhangi bir etkinliklerden aldığınız anahtarlarla yükseltiyoruz. Hani ekstra bir para yatırılması gereken bir şey de değil. Ve üstelik şöyle bir sistem de var. Paket sınırlaması getirdiler. Ben olanı söylüyorum bakın. Bir daha söylüyorum. Ben Age of Empires Mobile'in yalancısıyım. Ben olanı söylüyorum. Ve oyunda öyle bir hız verecekler ki yani sen çok rahat bir şekilde, eşit bir şekilde free to play olarak devam ettirebileceksin inşaatlarını. Hani bunlar vaatleri. Şimdi
Şey mi? Çok bol bol hız mı vereceklermiş?
abi iddialar öyle. Şimdilik.
Ya normalde 10 dakika veriyorlardı. 20 dakika falan verirler herhalde.
Abi öyle demeyelim. 1 saat verirler, 2 saat verirler, 3 saat, 4 saat, bir gün, 2 gün hızlandırma vereceklerini iddia ediyorlar abiciğim. Şöyle
Ne kadar verecekler? Haftada bir saat mi verecekler mesela?
abi bilmiyorum detayını. Burada bonkörüz demişler. Ben buraya okuyacağım.
Ya onların bonkörlüğüyse oho tamam.
Neyse abi şeye geçelim. Ne dedik? Ha, 3 etkinlik var.
Ne dedim?
3 etkinlik var. 3 etkinlikten bahsedeyim. 19 Aralık'ta klasik her oyundaki olduğu gibi festival geliyor. Kış festivali geliyor. Sonra temalar gelecek. Büyük ihtimal kış festivalinde 19 Aralık'ta geldiği gibi bütün temalar gelecek. Bir de büyük ihtimal bahsettiği etkinliklerde, duyurularda da dediği gibi cookie etkinlikleri, yılbaşı etkinlikleri, hani bir 10 tane free to play etkinliği getireceklerini iddia ettiler. Yani şimdi ben burada size söylüyorum ama bana söyleneni size söylüyorum. Şimdi abi gelelim. Hani başka bir güncelleme olarak, büyük güncelleme olarak söyledik. Yani bunları getiriyorlar bize.
Şimdi <clears throat> gelelim abi olayımıza. İlk eğer <laughs> kale 40'a abi bir de şunu belirtmişler. Şu yazıyı okumayı unuttum abi. Buraya değil dinle. Şimdi oyun şöyle bir olay yapmış. Demiş ki hani biz de 40 level kale getirmeden önce şöyle bir analiz etmişler. Bilmem ne sunucudan bilmem ne sunucunun en aktif oyuncularının oyuna girme süresi olarak büyük ihtimal bu oluyor. Onların yüzdelik olarak hepsinin kalesini fullediğini gördükleri için yeni bir kale, yani level up, yani kale yükseltme fikri getirmişler. Aslında bu yeni sunucu için değil. Hani bir senedir oynayan sunucularda %50'yi geçtiğini, yani çok çoğu dediğin %51'in üstüdür değil mi hocam? Rıdvan abim. Yani %51'in üstü ki bunu için bütün herkesin kalesi fullendiği için yeni bir kale seviyesi getirmişler.
Hmm, tamam. Güzel.
Hani sebebi buymuş. Hani kalenin 40'ı çıkarmasını. Araştırmada dediği gibi bütün krakenlerle eşit gidebileceğini iddia ediyorlar. Tabii bu ne kadar doğru ne kadar şey.
Şimdi Krakenlerle şeyler mi eşit gidecekmiş?
Yani tabii günlük olarak şey yapıyorsun ya. Hani şey yapmadan level atlattıramıyorsun. Anahtar almadan. Neyse bunların iddiaları bunlar. Hani dedikleri gibi.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu anahtar konusunda belki haklılar. Herkesi anahtar konusunda eşit götürebilirler. Ama her oyuncunun biriktirdiği hız aynı değil. Zaten yüksek hızlar istiyor teknoloji.
Tabii yani ortalama bir 5 5000 5000 yıl mıydı gün müydü?
Herkes aynı de adam tamam abi 5000 gün oyun sana ayda 30-40 gün verse öpüp başına koyarsın. Şimdi çok bonkör olacaklarmış. Ayda 60-70 gün verirler bonkörlükten. Şimdi şöyle bir şey var. Mor teknolojiyi doldurdu Krakenler mesela, tamam mı? Aylardır bekliyor. Adam 3000-5000 gün stok yapmış. Mesela anahtarları eşit götüreceğim diyor. Tamam. Tut ki eşit gittin. Hadi ona da okey. Abi anahtarı alır. Pakete de koymuşsun ayrıca. Krakenler onu full çekecek. Tamam sınırlı diyorsun da her halükarda şey, senden önce açacak Kraken bunu. Paketi çekecek. Şimdi başkası çekmeyecek paketi.
Ya evet. Tabii başka biri çekmeyecek.
Abi hızı da var cebinde adamın. 3000-5000 gün zaten halihazırda. Anahtarı basar basmaz zaten fullleyecek o teknolojisini. Sen 50 gün 60 gün bekleyeceksin mesela. Niye? Çünkü fakirsin.
Hı hı.
E şimdi sen bu durumda ha?
Yani bu şey getiriyor. Hı hı. Bu şeye getiriyor yani.
Ya sen bu
Yani adamın yani şimdi biz dediğim gibi Age of Empires Mobile'in Yani bu sistemi getirmesinin sebebi bana diyor ki %51 kişi bana hani istek olarak diyor bunları zaten diyor hani sınırdalar. Hani 100 kişi oynuyorsa oyunu 51 kişi diyor zaten her şeye fullemiş. Elinde stok kalmış. Ben diyor bu oyunculara getiriyorum diyor o zaman. Hani benim anladığım bu. Bu sistemde bu var %51 olarak.
O zaman Krakenlere getiriyor. O zaman Krakenlere getiriyor abi bunu.
O %51'in Kraken olmuyor yani. O yani %51'in %3'ü Kraken'dir. Sallıyorum yani. O kadar çok yoktur. Ya bunlar abicim iddialar.
Abi
Bunlar söylenenler. Ben dediğim gibi şunu katacağım. Ekstra olarak şunu da katayım. Benim acizane fikrim, hani benim burada oturup fikrimi soracaksanız bence oyunun bütün kahramanları şu ana kadar harcadığınız hızları T5'e kadar ya da T6 ya da T7'ye kadar yapılmış bütün araştırmalara paralı asker hariç hepsini iade edip T7'ye düşürülüp mor araştırmayı da iptal edip oradaki bütün araştırmaları geri verip onları araştırma buff'ı ya da inşaat başı kullandıklarımızı bize iade etseler ve bunlarla farklı bir şekilde yani takaslar etsek bence Age of Empires Mobile dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyunu olmaz mı abi? Nasıl ama? Nasıl fikir?
hayal dünyasında yaşıyorsun derim.
Hayır, fikir nasıl? Fikir nasıl?
Ya senin fikrin güzel de şimdi oyuna söylesem bunu valla böyle arkasını döner kaçacak yer arar kendine. Bu oyun kimseye günahını vermez. Senin fikrin çok güzel.
Düşünüyorsun. Değil mi? Fikir çok iyi.
Ya adam bir adamın bonkörüm dediği 2 saat hız verir, başka bir şey vermez ya. Ben malımı biliyorum abiciğim.
Sen de haklısın ama dediğim gibi bu fikir oldukça oturaklı bir fikir olduğunu düşünüyorum. Belki
Ya senin fikrin güzel ama oyun sana bunu yok yani günahını vermez abicim. Zaten bu yeni sistemde bütün oyuncuları oyundan soğuttular. Aa bak, madem sen oyuna video çekiyorsun söylüyorum abicim. Birçok insan oyunu bırakacak. Bırakmak üzere. Bırakanlar var. Yatırımı kesenler var. Bu tamamen oyun yani oyuncu düşmanı hareketler bunlar yani. Ben sana söyleyeyim. Oyun kendi bacağına sıkıyor yani. Madem senin için video istediler, ben de oyuna buradan söylüyorum. Kendi topuklarına sıkıyorlar. Kendi gözlerince baktıkça çok bonkör olduklarını düşünüyorlar. İşte sözde durumu eşitlemeye çalışıyorlar. Hani krakenler çok aldı başını gitti. İnsanlar onlara yetişsin diyorlar da aslında tam tersi oluyor şu anki durumda yani. Krakenlere yetişecek hiçbir durum yok şu aşamada yani. Ha, bilmiyorum. Kendi ayağına sıkıyorlar. Ha, benim açımdan iyi oluyor. Sıksınlar. Oyuncu kalmasın oyunda. Kapatsınlar tezgahı gitsinler. Beni ilgilendiren bir şey yok açıkçası yani.
bence de benim düşüncem hani burada hani şey oynamayalım, ikili oynamıyorum ben hiçbir şekilde.
Bence iyi oluyor.
Zaten uzun zamandır video da çekmiyoruz yani Age of Empires Mobile'de hani ayda 4 video böyle ayda 4-4 video da yine çekmeye devam edeceğim. Ya benim fikrim O kadar mantıklı ki abi. Hani şöyle diyeyim sana. Şu, yani şey düşünsene hani bunca oyuncu zaten, hani örnek veriyorum, 100 bin oyuncun varsa 90 bini sırf bu sebepten dolayı bırakırsa senin gelecekteki yatırımın da hani onlardan alabileceğin bütçe de para da hani alamayacaksın artık.
Ben fikrim mantıklı canım, ona lafımız yok.
Ama sen bu iyiliği yaptığında, ona güzel bir sistem koyduğunda, o hızları verdiğinde, hani parayla hep verdikleri aldıkları hızları sen güzel bir takas sistemi getirdiğinde eğer memnun edersen emin ol 90 bin oyuncu değil, sana gelir 120 bin oyuncu. Artı 120 bin diyorum.
Vallahi bu,
Yani şöyle Steam'i de getirecekler bu oyunu.
vallahi ben sana bir söyleyeyim. Bu kadar güzel oyunu bu kadar içine edilebilir.
Ya Sigar mı olsun, şey Mr. Snake miydi olsun. Hani onlar da bir tabii şey yaptı, böyle söylendiler. Hani ben Sigarma'nın şeyine baktım. Yeni güncelleme ile ilgili hiçbir şey yapmayacağım video. Yayını yaparız. Akşam, eve gittiğimde yemek yerim. Belki yayın açarım filan demiş hani bu güncelleme hakkında. Ama dediğim gibi benim bu kafamdaki sistem oturursa hani ben bunları ileteceğim. Her zaman ileteceğim, söyleyeceğim. Bu sistem olsun. Hani bir üste getirmek değil. Şimdi ben şöyle bir örnek vereceğim. Yani artık klasikleşti bu örnekler. Ben şimdi farklı MMO oyunları oynuyorum ama 3x'leri oynuyorum. Bu Rock ya da Age of gibi 4x değil yani. Karada gezmiyorsun. İsimlerini vermeyeceğim çünkü bu Age of videosu olduğu için. Yani bir tane sallıyorum. Survivor diye bir oyun diyelim. Abi oyundaki seni o kadar çok tutuyor ki oyun. Tutma sebebi free to play'e eriştirdiği paket, dünyaya verdiği paket pazara girdiğinde 250 liralık bir paket veriyor.
Dünya veriyor.
Anladın mı? Bir etkinlik yapıyorsun, 1000 liralık, 2000 liralık, 3000 liralık etkinlik veriyor ve bunu haftanın her günü getiriyor.
Evet.
Yani aslında sen her oyunu oynadığında bir free to play olarak 1000 lira, 2000 lira kazanmış oluyorsun hiçbir şey yapmadan. Örnek veriyorum. Ha, tabii.
Benim dediğime geliyor.
Ha, ama yatıran da bir buçuk daha kat üste gidiyor.
Benim dediğime geliyor abi o zaman.
Ama çok bir üste gitmiyor. Yani tabii ki her oyundakiler her oyunda da vardır böyle bir para yatırdın mı yani şeye çıkıyorsun, yani en üste çıkıyorsun. Oyunda da var ama oyunun ilk bir yılı seni tutuyor, anladın mı? Zevkine tutuyor yani, takılabiliyorsun. Free to play'in de bir amacı var orada. Kuru kalabalık yapabiliyor. Şimdi biz bu Age of Empires Mobile'de ilk şey 42 Savaşı'nda abi hatırlıyorsan şeye gidemiyordum. Yani şeye giremiyordum. Sefere giremiyordum. Hani düşün, ilk günden adam fullemiş, Arthur almış.
Evet.
Ama bu oyunda öyle bir şey yok yani. Örnek verdim, salladım bir oyunu. Ve hepsinde bir sınırlama var. Hani örnek veriyorum. T5 Rock'ta T5 var ama ne var bunun arkasında? Şey araştırması var. Fethi araştırması var. Adam bunu getirmiş, ne yapmış? Ekipman. Benim diyor ki ekipmanlara para verirsin. Yani ekipmanları 5 yıldız yaparsın. Ama Age of'ta şöyle bir şey var. Yıldızlarında var, yüzüklerinde var, bineklerinde var. Hani bunları sınırlandırarak oyuncu kitlesini hani bir şeyleri artık yatırmak değil de oynamak ister hani.
Bu benim acizane fikrim. Bunu eleştiri olarak değil de daha çok oyunu düzelmesi için konuştuğum bir cümle. Benden bu kadar abi. Sen ne katılıyor musun?
Valla bu oyun, ben senin her dediğine katılıyorum da bu oyun para göz olduğu sürece düzelmez kardeşim. Oyuncudan çok kendini düşündüğü sürece bu oyun düzelmez. Bu kafayla da oyuncu kalmaz bu oyunda. Ben de bunları uyarıyorum yani. Hani benimki de eleştiri değil uyarı olsun. Hadi.
Diyorsun abi.
Ya zaten oyuncu kitlesi yani illaki bakıyorlardır. Oyuncu kitlesi çok ciddi şekilde düştü. Yatırım da çok ciddi şekilde düştü bu oyunda. İşte yatırım düştüğü için adamlar da yeni bir etkinlik ayağına, yani bir daha yeni bir etkinlik, yeni bir para kazanma modeli. Aslında çok yanlış strateji uyguluyorlar. Sadece para kazanma amaçlı şeyler getiriyorlar yani. Yani sen şimdi T8, T9 getirmişsin, anahtarla getirmişsin. Anahtarın amacı ne? Biz diyor Kraken'i tutacağız. Niye anahtar koyduk? Demiyor ki ben anahtar koyacağım, anahtarı ekstradan satacağım. Bunu demiyor yani adam.
Yani evet, tabii tabii.
Şimdi anahtardan da para kazanacak ekstradan. Anahtar mı, balta mı neyse işte. Ondan da bir de para kazanayım diyor. Krakenleri yavaşlatacağım ayağına, bunları da satıyorlar yani. Şimdi ben bu mantıkla düşünüyorum. Bunların bu şekilde getirdiğini düşünüyorum yani. Hiç insanları düşündüğünü düşünmüyorum yani. Ayrıca Krakenlerle insanların arasını kapatmak istiyorsan hiçbir etkinlik getirmemen lazım bu şekilde. T8, T9 ne bileyim yeni teknolojiler. Getirmeyeceksin ki adamlar yavaş yavaş yetişsin. Adamlar yetişsin ki ondan sonra bir şey.
Etkinlikleri hani onlar da yapıyor sonucunda. Hani bir şekilde sen bir son getirmen lazım.
Tabii senin bedava abi
Şöyle T diyorum ya, T7 sonu getirmen lazım. Yani T7'de bitmesi lazım o limiti ki hani o istediği kadar biriktirsin yani.
ya
Zaten ekipmanlar dünya para.
şöyle bir şey var. Yani bak
T9'u ne yapalım?
abi bak, <clears throat> bu görevleri getiriyor. Bu görevleri Krakenler de yapıyor. Aynı şeyleri bunlar da alıyor.
Hı hı.
Bir şey değişmiyor yani. Sen makası zaten paket satarak açtın. Senin yanlış politikan bu. Paket satarak açtığın makası bir daha yeni teknoloji getirip paket getirip kapatmak istiyorum ayağına bir daha açıyorsun. Yani
Yani dediğin gibi abi üzücü bir tık. Ama oyun benim dediğimi
ben, benim için üzücü değil abi. Ben seviniyorum. Yani çoğu insan oyunu bıraktı, bırakıyor. Mutlu, bahtiyar. Zaten yatırımı da kesiyor. Artık para falan da nasıl kazanırlar bilmem yani. Bilmiyorum. Yani kendi ayağına sıkıyor.
diyorsun Rıdvan abi valla.
Şu anki aşamada kendi ayağına sıkıyor yani.
Allah diyecek bir şey yok. Benim diyeceğimi dedim. Benim fikrimi daha çok şöyle de olabilir. Hani biz düşürmekte değil de hani kaldırıp hani örnek verdim. Hani sen sonuçta araştırmaları biz elde ettiğimizde bize geri verdiğinde yani şunu hesaplarsın. İlk 200 sunucunun en aktif oyuncuları nereye kadar gelmiş? Hani anladın mı? Bunu hesaplayıp orada o sınırı belirleyeceksin, anladın mı? Kraken'e de belirleyeceksin.
Yani.
Ya bunu belirlediğin zaman yani sonuçta ben sana bir şey mi? Ben hayatımda bu kadar iyi bir mobil oyun görmedim. Ya bu kadar harika bir hani zevk alabileceğimiz bir oyundu.
Vallahi oyun gerçekten gerçekten çok güzel oyun. Bak ben bu tarz oyunlardan nefret ederim. Gelişme oyunları yok kale yükselt 50 gün 60 gün bekle, nefret ederim gerçekten. Hiç oynamadım, oynamam da. Yani oynadıktan sonra oyunun güzel olduğunun farkına vardım. Gerçekten severek oynadım ama gerçekten de nefret ederek bıraktım. O derece nefret ettirdiler yani. Dördüncü sezonda bıraktım ben oyunu biliyorsun yani. Nefret ederek bıraktım.
Tabii tabii.
Hala da nefret ediyorum yani. O derece.
Artık yapacak bir şey yok abi. Biz de bitirelim video diyeceğimizi dedik. Dediğim gibi oyun bonkörlüğünü gösterecek. Tabii ki bu bir aya kadar belli olacak. Benden bu kadar abi.
Yani
Sen ne diyorsun? Bitirelim.
benim demem şu abi. Bu oyunu oynayan herkes inan bana bak severek oynuyor. Severek oynuyordu. Bak o kadar para kimse kimseye vermez. Kimse yatırım yapmaz. Bu kadar para yatırmaz oyuna. Oyunu sevdiği için yatırıyor adam. Tamam mı? Bu kadar para yatırıp bu kadar oyuncuya yani değer vermeyen bir oyun görmedim. Yani insanlar para yatırmayı bırakıyor. Yani bırakamayanlar, oyunu bırakamayanlar da sırf para yatırdığı için bırakamıyor. Yazık günah değil. Ya o kadar bıktırdılar insanları, nefret ettirdiler yani. Yani buna dikkat etmeleri gerekiyor. Yani şu anda getirdilen T8, T9 getirmiş. Önemli değil yani. Bak 2 ay, 3 ay, bir sezon, bir buçuk sezon sonra Krakenler de dolduracak. Bak her zaman aynı şey oluyor. Teknik puan geldi. Başta çok az paket vardı. Çok pahalıydı. Yığınla veriyorlar şimdi. Niye? Herkesi biraz daha hızlı öne atıp yeni teknolojiler getirebilmek için. Bu da şimdi bak bir tane paket getirirler. Az az az. Bir sezon sonra görsün yığarlar bunları, tamam mı? Bitti gitti. Yani bir aylığına böyle bir tepki alırız ayağına dururlar. Bir aydan sonra zaten önüne alır, alan başına alan gider yani.
Doğru, haklısın abi.
Olacak.
Doğru.
Yani o ben sadece burada hani eleştirmiyorum. Ben sadece olacakları söylüyorum. Bunu önceden görüp ona göre davransınlar yani.
Burada da bitiriyorum o zaman abi.
Yani ben